Merhabalar. İstanbul'da bir genç kız TikTok videosu çektiği sırada elli metre yükseklikten düşmesi nedeniyle hayatını kaybetti. Farklı akımlarla karşımıza çıkan ve çoğu zaman yarattığı felaketlerle gündeme gelen son dönemlerin popüler sosyal medya uygulaması TikTok, bugün yine yol açtığı bir başka felaketle karşımızda. İstanbul Esenyurt'ta çatıda TikTok çeken genç kız, plastik panelin çökmesi sonucu apartman boşluğuna düştü. Genç kız maalesef hayatını kaybetti. Birçok farklı akıma katılmak isterken kötü durumlarda kalan insanlardan sadece video çektiği sırada hayatından olanlara kadar birçok felaketin nedeni olan sosyal medya platformu TikTok bugün başka bir olayla karşımızda bulunuyor. Bu sefer söz konusu olay diğer ülkelerde değil, çok yakınımızda gerçekleşti. Yanı başımızdaki İstanbul'da. Esenyurt'ta meydana gelen olayda olayın kurbanı Kübra Doğan isimli yirmi üç yaşındaki genç kız kuzeninin evindeyken felaketi yaşadı. Edinilen bilgilere göre Kübra Doğan ve kuzeni güneşin batışını izlemek ve video çekmek amacıyla çatıya çıktılar. Fakat bu esnada ve daha sonra işler istendiği gibi gitmedi. Birlikte vakit geçirmek amacıyla kuzeni Helen'in yanına giden Kübra, çatıda video ve fotoğraf çekerek vakit geçirdikleri esnada oturduğu yerden inmek istedi. Fakat inmeye çalıştığı sırada adımını attığı plastik panel maalesef çöktü ve panelin çökmesiyle birlikte Kübra aşağı düştü. Kübra'nın düştüğünü gören kuzeni Helen hemen ailesine haber verdi. Sonrasında olay yerine sağlık ve polis ekipleri geldi. Maalesef iş işten çoktan geçmişti. Ekipler yaptıkları müdahale sonrasında elli metrelik yükseklikten apartman boşluğuna düşen genç kızın maalesef orada hayatını kaybettiğini bildirdiler. Ne diyebiliriz ki? Yine genç yaşta yitip giden bir hayat. Kübra Doğan'a Allah'tan rahmet ve acılı ailesine ve yakınlarına ise başsağlığı diliyoruz. Gündemde yer alan son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak adına kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.